Nyam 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 nyam. Eline sağlık babacığım.
Afiyet olsun çocuklarım, hadi çantalarınızı alın, gecikmeyin okula. Bizi daha ne kadar tutacaksınız? Her şeyi söyledik, bırakın bizi. Çok açım. Sizin daha sorgunuz bitmedi, buradasınız.
Hadi çantanı al, gecikmeyelim okula.
sekiz on geçe ilk ders vardı, zil çaldı.
Ee, öğretmenim çok özür dileriz, birazcık geciktik.
Çocuklarım bir daha olmasın. Hepinize günaydın.
Günaydın.
Bugünkü dersimizde tahtada gördüğünüz gibi matematik var. Kim çıkmak ister?
Ben ben.
Gel tahtaya çocuğum.
Öğretmenim ben şimdi bu soruyu cevaplayacağım. Ee, dört artı dört. Ee, beş miydi altı mıydı? Ee, yok yok ne beş altısı ya, dört ile dördü toplayınca e, sekiz eder.
Aferin çocuğum, doğru. Alttaki soruyu da çöz.
Ee, alttaki dört çarpı ama bunun çarpanı yok hocam, ben bunu niye çarpacağım?
Orasını sen bileceksin.
Ama çarpacağım hiçbir şey olmadığı için dört çarpı eşittir sıfır olur.
Yanlış, yerine geç.
Ama çarpan yok.
Öğretmenim bir tahtaya çıkabilir miyim? Ben çıkayım.
Parmak kaldırıyorum.
Gel bakalım çocuğum.
Öğretmenim bu sorular bebek oyuncağı. Ana dört ile dördü toplayınca sekiz eder. dört çarpı e, burada bir sayı olmadığı için komşudan bir sayı alırız. Yani sekiz ile dördü çarparız. Cevap otuz ikidir.
Aferin. Öğretmenim bu arkadaşımız koluna kopya yazmış. Kopya çekiyorlar.
Arkadaşımı itiraf attırmam, yalan konuşmayın, o kopya falan çekmedi.
Aç kolunu.
Alın bakın öğretmenim, hem benim kolum yok. Ana yani kopya da çekemem.
Bir daha arkadaşlarınızın hakkında yalan konuşmayın. Matematik dersi bitmiştir. Şimdi beden eğitimi.
Güzelliğim bozulacak. Lütfen bana güzellik kremlerimi verir misiniz? Bu nasıl bir duvarmış bak, kırılmıyor hiç.
Hacklemeye çalışıyorum ama erişemiyorum. Güçlerimi engellemiş bunlar. Herkes beni dinlesin. Polis skibidi tuvaletler her yerde. Onlardan bir şekilde kurtulmalıyız. Benim aklımda bir fikir var. Three Cyborg yaklaş. Sizi dinliyorum efendim. Çocuğum sen polis skibidi tuvaletlerin yerini tespit edeceksin. Onları yok edeceksin, anladın mı roketlerle? Gözünüz arkada kalmasın, bunu yapacağım. Seviyenizin yükselmesini istiyorsanız bu eğitimleri geçeceksiniz. İlk eğitim silahla atış talimi. İkinci eğitimde araba süreceksiniz. Üçüncü ve son eğitiminiz polis parkuru. Gel sıradan.
Öğretmenim benim sıram. Benim babam başkomiser, biliyorsunuz mu? He çocuğum doğrudur. Sen de komiser olmak istiyorsan eğitimini tamamlayacaksın. Öğretmenim şimdi göreceksiniz. Ben atış taliminde ustayımdır. Gez, göz.
Vuramayacak, vuramayacak.
Öğretmenim bu çocuk benim dikkatimi dağıtır. Yerine geç polis skibidi tuvalet.
Ben sadece arkadaşımıza destek olmak istedim.
Şşş, sus.
Allah'ım yarabbim, bunları bana sayıyla mı veriyorsun? Neyse. Gez, göz, elim titriyor, arpacak. Çocuğum bizim köyü vurdun. Ta nereye gitti o kurşun?
<laughs> Ben dedim vuramayacak dedim.
Evine git çocuğum. Polislik sana göre değil. Ama öğretmenim bir daha deneyebilir miyim? Evine git dedim. <laughs> Sıradaki gel.
Öğretmenim benim sıram, şimdi bakın tam kafadan vuracağım. Nişan aldım, ateş.
O ne atıştı be, kafadan vurdun.
Ben en iyi polis olacağım.
Sıradaki gel.
Benim nişancılığım berbattır.
Kendine güven, yapabilirsin.
İnşallah. Aldım. Allah'ım ya Rabbim, lütfen bana bir nişancılık ver. Hadi bakalım. Vuracağım. Iı, ıa.
Fena değilsin çocuğum. Gövdeden vurmak da bir başarı. İkinci eğitime hak kazandınız. Nerede bu polisler? Hiçbir yerde yoklar. E, orada bir ev var. Aha da buldum onları. Polis skibidi tuvaletler. Size son bir şans daha vereceğim. Konuşun.
Anlattım ya sana, hiçbir şey bilmiyoruz.
Titanlarınız nerede? Zaman yavaşlasın. Roket bombardımanı. Geberin. Bu da neyin nesi bu roketlerde ne? Komiserim siper alın. Polis skibidi tuvaletlerden kurtulduk artık. Bakalım ölmüşler mi? Evet, nefes almıyorlar. O ne be? Kazara esirleri de vurmuşum. Çok da umurumdaydı. Titanlar bu haberi duyduğunda çok sevinecekler. Madalyon takacaklar bana.
Öğretmenim ben çok iyi araba sürerim. Benim babam arabacı.
Allah Allah, öyle mi?
Ee, öyle. Göreceksin sen. Drift bile atabilirim.
Hadi bakayım şuradan şöyle. Ona o ne be? La bu araba kayıyor lan oluyor lan.
Bu arkadaşınız geçemedi. Seviyesi yükselmeyecek.
Sıra bende, şimdi göreceksiniz. En iyi arabayı ben kullanacağım. Aslında hayatımda hiç araba sürmedim ama deneyeceğim. Nasıl biniliyor ki bunlar şuradan? Motor çalıştı. İşte gidiyorum. Oo, bu parkur epey zor ha. Şuradan şöyle kaymadan son yere geldim. Aa, işte tamamladım. Aa, bana bir şey oluyor. <laughs> Ne oldu bana? Aa, seviyem yükseldi, yaşasın, artık başkomiserim.
Tebrik ederim çocuğum. Eğitimini tamamlayarak komiser seviyesine yükseldin.
Ben size ne demiştim? Geçeceğim demiştim.
Şimdi sıra bende. Göreceksiniz benim de seviyem yükselecek. Hadi bismillah, işte geliyorum. Şuradan yavaş çıkayım. Ha, tamam. Buradan sağ. Tekrar sağ. İşte tamamladım. Ne oluyor be? Ee? <coughs> Ne oldu bana? Ee? Şuna bakın. Ana ben de artık komiser oldum. Yaşasın. Seviyem yükseldi. <laughs> Görüyor musunuz?
Aferin size. Şimdi son eğitime geçeceksiniz.
Ey, kim gidecek?
Ee, sen küçük olduğun için küçükler önden.
Pişman olacaksın. Aa, gidiyorum. Aa!
İlk öğrenci elendi.
<laughs> Ne oldu ha? Bu eğitimi başarmalıyım. Ee, işte gidiyorum. Ha gayret başaracağım. Ha gayret işte yaptım.
Vay be, yaptın gerçekten.
Seni tebrik ediyorum çocuğum. Sen başkomisersin artık. Bugünlük bu kadar yeter. Yarın görüşürüz.
Sağ olun öğretmenim, görüşürüz. Babam başkomiser olduğuma çok sevinecek.
Oh, mis gibi ızgara koktu.
Babam herhalde bizim için mangal yakıyor. Ee?
Ee, evimize ne olmuş?
Babacığım? Aa, burada ne oldu böyle?
Kardeşim, babacığım.
Bunu sana kim yaptı baba? Ana bu nefes almıyor.
<laughs> Ölmüşler.
Bu ne be? Tutsaklar da ölmüş. <laughs> Onları burada böyle bırakamayız.
Bir mezar yapalım. <laughs>
Babacığım, canımdan çok sevdiğim kardeşim. Kendinize öbür tarafta çok iyi bakın, olur mu?
Hep kalbimizde yaşayacaksınız.
Sizi hiç unutmayacağız. <laughs> Bize daha silah tutmayı öğretecektin baba. Suçluları nasıl yakalayacağımızı gösterecektin.
Aramızdan çok erken ayrıldın. <laughs>
<laughs> Hadi çiçekleri koy. Ben de şu tabelayı koyayım. Titan, polis, skibidi, tuvalet, baba. Ölüm on dokuz on bir iki bin yirmi üç.
Hep kalbimizde yaşayacak.
<laughs> Sana bunu kim yaptıysa onu bulacağız baba. Gözün arkada kalmayacak. İntikamını alacağız. <sighs> Parmak izlerini araştıralım. Ayak izlerine bakalım. Elbet burada bir yerde iz vardır. O ne be?
Bu izler şuraya doğru gidiyor.
Hı? Bu daha önce yoktu burada. Ah, orada bir sandık var.
O sandık babamızın sandığıydı.
Hep merak etmişimdir. Ana, sandığın içinden onun silahları çıktı.
Bunları alalım şimdi, hırsızlar almasın.
Doğru diyorsun. Hadi polis sirenlerini aç. Babamızın katili kimse onu bulacağız. İzler burayı gösteriyor. Aha, izler hala devam ediyor. Sanırım buranın yukarısındalar. Gel. Hı?
Bunlar aradığımız titanlar.
Babam hep onları bulmak istemişti. Biz bulduk onları. Hadi smoke bombalarını yolla.
O ne be, bu smoklar da ne? Aa! Hayır, bu gördüklerim gerçek olamaz. Hani bu polis skibidi tuvaletler ölmüşlerdi. Çocuklarım ne oluyor? Hani bu polis sibidiler ölmüştü? Görünüşe bakılırsa yaşıyorlar. Getirin onları bana.
Aa, bana bir şey oluyor.
Aa, bana da.
Size ne oldu böyle?
Artık babam gibi titan polis skibidi tuvaleti alın size.
Hayır, bunlar sahte, gerçek değiller.
Roket at roket.
Ana broketi çıktı, iyi oldu.
Bu olamaz. Saldırın şu polis skibidi tuvaletlere. Aa, onlardan kurtulamayacak mıyız?
Hepiniz adalete teslim olun.
Asla. Adalet biziz.
Roket saldırısı.
Çocuğum bizi buradan çıkartın. Size yardım edebiliriz.
Bunlar diğer suçlular, onları çıkartma.
Ama onlar bize yardım edebilir.
Bizi çıkartın.
Tamam. Roket atmaya hazır ol. Sen de minigunla sık.
Hücrenizden çıkacağınızı mı sandınız? Nükleer ateş. Teleport.
Saldırın şunlara intikam için.
Gebereceksiniz.
Çocuğum ben bunu sıkıştırdım buraya.
Titan geber. Beni o silahla yenemezsin. Az zaman yavaşlasın.
Zaman çok yavaşladı.
Bu neyin nesi? Roket bombardımanı.
Aaaa!
Gebertin şunu.
Beni yenemezsiniz. Hayır.
Onun işi bitti.
Senin işini bitireceğim bilgisayar adam. Al sana nükleer bomba. Son darbe.
Hayır, Titan bilgisayar adam. Aa, kamera adam geber.
Roket bombardımanı geber.
Aa, ne yapıyorsun? Aa, beni yenemezsiniz. Arkadaşlarımla düşmandım, barış yapmıştım ama siz buna mani oldunuz. Aa, son darbe.
Sen bize ne yapıyorsun? Bırak bizi.
Daha eğlence yeni başladı çocuğum, hiç bırakır mıyım? Sizi aynı amele sümüğü gibi yapıştıracağım.
Bunu yapma. Hayır.
Geberin.
Hayır. Aa!
İller bir sana bilim adamı skibidi tuvalet.
Babamızın intikamını aldık, sağ ol. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla, tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.